Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz? Farming Simulator on altı oynuyoruz. Sizden istediğim videolarıma like atıp abone olmanız. Dur. Lan dur. Şunu indir babali. Ee, güzel like gelirse bu seriyi çok seviyorsunuz biliyorum. Bu seriye devam etmeyi çok isterim sizlerle beraber. Ama bu sefer sıfırdan başladım. Ee, sıfırdan oynayalım istedim bu sefer. Önceki bölümlere bakarsak yeniden başlamak benim için daha iyi oluyor. Ee, klavyeden oynamıyorum. Emülatör yani PlayStation üçten oynuyorum. Ya yanlış. Selected. Böyle. Ee, dediğim gibi güzel like gelirse seriye tekrardan devam edebilirim. Abi söz verdin o kadar, neden Farming Simulator on altıdan on sekizden yukarıya oynamıyorsun? Arkadaşlar şu an param yok ve size söz veriyorum. Ama bu söz son olsun. Param yok şu an. Param ol-, olmadığı için de o, e, ücretli versiyonunu alamıyorum. O yüzden bu biraz kötü oluyor ama yakında param olduğu zaman oyunlarla birlikte karşınızda olacağım. Bir gün aldığım zaman o oyunu zaten gerisi de tamamdır. Ee, hangisini alacaksın derseniz arkadaşlar, ya on beş alacağım ya da on yedi alacağım. İkisinden birisine başlayacağım seri olarak. Ya on beşe başlasam mı diye düşünüyorum ama on beş benim için daha zevkli bir oyuna benziyor.
Hop. Bilgisayardan daha kolay oynanıyor emülatörde. Kol, koldan daha iyi oynanıyor. Keyfinizi çıkartın arkadaşlar. Price. Ee, e, saman tamam. Tamam. Bayağı bir doldurduk. Şimdi gezelim. Bunu kapat. Vallahi çok iyi ya. Bundan sonra hep emülatörden mi oynasam diyorum ama keşke. Nerede günler? Arkadaşlar okullar açılıyor. Liseli olanlar, lis, liseye geçenlere şimdiden e, bol başarılar diliyorum, şanslar diliyorum. Ortaokulu bitirdik nasıl Allah'ın izniyle. Güzel bir işe de gitmeyi düşünüyorum. Ya arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Ee, kendinize iyi bakmayı unutmayın. Sonraki bir videoda daha görüşmek üzere. Takipte kalmayı unutmayın. Hoşçakalın.